Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün araba yarışı oynuyoruz ve tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün üç bölüm deşeceğiz arkadaşlar ve başlıyoruz bunu deşmeye. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi tekrar olduğumuz yerden devam ediyoruz ve öbür, öbür, harit, öbür haritaya da geçeceğiz arkadaşlar.
Local agent Maya Rackham reported odd activity at these coordinates. Investigate.
Tamam, aa, bunu biliyoruz arkadaşlar.
It's got control of the ballistic systems.
Bu azıcık zor bir görevdi.
Disable the navigation on the control ring.
Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bu bölgeler zorlaşıyor. Hemen olabiliyorlar arkadaşlar. Ve canları da bun çok azalıyor. O yüzden azıcık bu bombalara dikkat etmeliyiz. Canımız çok azalırsa patlar canımız. Ve hemen vuruyoruz. Tabii patladı arkadaşlar. Ve o da düştü.
I'd expect no less, Agent.
Dört, dörtte çıkmalıyız o şeylere.
But can you? Not the face.
Agent, another launch site has been compromised.
Dördüncü olunca.
Go!
Arkadaşlar tekrar devam ediyoruz. Yine o bu, bu bölgeyi bitirip tekrar bir tane daha oyun oynayacağız.
You've lost repair, but you haven't lost your work. Engage Arctic mode.
Hop bakalım arkadaşlar. Canımız azalıyor, o yüzden dikkatli yapmalıyız. Hemen arkadaşlar uçuyoruz ve zıpladık
Why are you doing this?
I've faced this before.
arkadaşlar.
Can do what we cannot.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Unite the world.
You mean control it!
Burada bomba patlamalı olacak arkadaşlar. O canımız çok azaldı. Arkadaşlar evet, bunu da vuruyoruz. Ve tekrar vuruyoruz arkadaşlar. Vuramıyorduk arkadaşlar. Oo, patlatamadık. Patlattık. Bunu da vuruyoruz arkadaşlar.
Next time, Agent. Next time.
Hadi bakalım. Ve bunu da vurduğumuza göre vuruyoruz. Durdu bu böyle.
New emergency intel, another hacked launch site.
Geçiyoruz hemen. Ve dördüncüye geldik şimdi. Ama azıcık uzun sürecek arkadaşlar. Hop. Bazı kasalım ve uçuyoruz. Oo, çok uzağa uçtuk arkadaşlar ya. Ve patlattık. Kız kayaklı oldu ve bir tane daha vuruyoruz. Patladı. Hop arkadaşlar. Oradan da patlatıyoruz.
Loki lose instantly. It's already started the rocket.
Hemen burada patlatmalı oluyor.
We're too late. You'll have to improvise.
Azıcık patlatalım şunları da.
Hemen geçmeliyiz arkadaşlar. Canımız azalmamalı.
You may stop me, but you'll never stop.
Hemen patladı arkadaşlar. Hop. Bir tane daha drift yaparak, driftim çok güzel arkadaşlar. Yani çok efsane driftler yapıyorum arkadaşlar ben. Oyunda. Güzel oluyor driftlerim.
The control ring is out of range.
Ve patlattık.
Climb, climb!
Şimdi vuruyoruz ve çık yürüyoruz arkadaşlar. Zıplayacağız.
Stay with that rocket!
Hop çıkıyoruz, atladık. E, zor oluyor arkadaşlar.
Get to that control ring.
Hemen çıkıyoruz. Ta uzak. Çok uzak. Bayağı bir uzak olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilerliyoruz. Ve dibine kadar geliyoruz arkadaşlar. Hala bırakmadık. Düş- ne zaman düşeceğimizi bilmiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı gidelim de hemen hemen atlayalım.
Abort! Abort! Don't sacrifice.
Hop atlıyoruz ve tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bitti. Bitmedi. Bakalım tek bir tane daha oyun oynayacağız. Basalım. Hadi bakalım. Bu aynı mı? Ana aynı haritadayız.
Local agent Maya Rackham reported odd activity at these coordinates.
Yanlışlıkla oldu. Olsun.
Investigate.
Yine de oynayalım haritayı. Önemli değil arkadaşlar. Bir tane daha oynuyoruz.
Defenses activated? The Loki A I has taken over the launch base!
Sıkıntı değil bu. Aynısı oynamakta. Hemen oynuyoruz.
It's got control of the ballistic system.
Tekrar <laughs> oynuyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla Y ile basmışım, o yüzden tekrar oynuyoruz.
Disable the navigation of the control ring.
Şu görevi hemen hızlıca bitirelim de arkadaşlar. <laughs> Yani yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Hop gidiyoruz şimdi. O bombalarda hemen patladık. Of canlarımız çok azalıyor. Oh. Oh. Oh, bir tane daha patladı. Oy. Oy anam. Patladık ve vurduk arkadaşlar. Vuruyoruz arkadaşlar. Ve çök çekertik.
Expect no less, Agent.
Tekrar kaldım bölümdeyiz.
Can you keep up the pace?
Arkadaşlar.
Agent, another launch site has been compromised.
Bakalım devam ediyoruz.
Go!
Bu haritayı da bitirince sonra öbür haritada ne olacak?
Lost you to repair, but you haven't lost your work.
Ben de çok heyecanlıyım şu an arkadaşlar.
Engage Arctic mode.
O kazak kıyaklı olsa <laughs> demem çok komik değil mi arkadaşlar ya?
O canımız azaldı.
Prepare. Why are you doing this?
Ağaçlara dokunmamayız. Ağaçlara dokun vurarsak canımız azalıyor gördüğünüz arkadaşlar.
Can do what we cannot.
O çok çok çarpıyorum arkadaşlar ya.
Unite the world.
You mean control it?
O tekrar devam ediyoruz ve bom diye pıt yapıştıracağız. Ve bir tane daha ve bir tane daha ve bir tane daha vuruyoruz arkadaşlar. Son olarak da ikisini de patlattım. Evet arkadaşlar. Çok hızlı da patlatıyoruz. Hemen görev bitirelim. Arkadaşlar o patladı. Arkadaşlar ve mermimizi yapıp tekrar patlatıyoruz bunları. Hemen hızlı hızlı geçiyoruz çünkü çok kolaylar. Basit. Yani bu görev arkadaşlar.
New emergency intel. Another hacked launch site.
Bence basit. Yani hemen gaza basıp gidiyoruz. Fren ise neyse artık ona basıp gidiyoruz işte A'la, A tuşuyla. Ve en uzağa zıplayacağız şimdi. O zıpladık. Kamu kaç kayak. Oo, bayağı uzun zıpladık. Arkadaşlar drift yaparak vuruyorum. Bakın arkadaşlar. O driftli yaparak. Hop.
Learning moves instantly.
Hop. Boy.
It's already started the rocket's ignition.
Vuracağım bunları. Bom bom diye bir bom yapıştıracağım bunları ya.
We're too late. You'll have to improvise.
Allah canımız çok azalıyor arkadaşlar. Mermileri çok fazlaymış. Oo bir patlattık. Bir tane daha patladı. Son olarak hemen patlatıyoruz arkadaşlar. Hop bom diye drift yaptık ve bir tane daha arkadan ve öbür taraftan da patlattık.
Control ring is out of range. Climb, climb!
Ve hop vurduk, geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü oyunda bitirince bitirmiş oluyoruz.
Stay with
Tekrar bas başladık çünkü yanlış oldu. Bir tane daha oynuyoruz. Hadi bakalım. Evet, Y'ye bastık. Diyoruz.
Get to that control ring.
Çokça canımız azalmış arkadaşlar. Yani hemen ölebiliriz. O kadar canımız çok azalmış. Gidiyoruz zor arkadaşlar. O vurunca düşünce azalıyor arkadaşlar canımız. O yüzden hemen geçelim şu bölümü, öbür bölümden sonra bitiriyoruz arkadaşlar. Ama hop oldu. Bayağı zor.
Abort!
Ne oldu?
Abort! Sacrifice yourself for this.
Atlıyoruz. Evet. Ne oldu? Şimdi bir tane daha oynuyoruz arkadaşlar. Basacağız. Ne? Aynı göreme? Hayır. Bunu evet, buna basalım arkadaşlar. Evet diyoruz. Yine aynısını oynayalım.
Local agent Maya Rackham reported odd activity at...
Hop. Çok güzelmiş arkadaşlar.
It's got control of the ballistic systems.
Sonra bitirelim videomuzu.
Disable the navigation on the control ring.
Allah. Parkurları biraz zor diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bombalı koymuşlar.
Zor yani arkadaşlar. Oo. Gidiyoruz ve drift. Oo, bir en yüksek drift yapıyoruz. Oo, o hareketli yapıyoruz. Oo, patlamalıyız. Oo. Bir vurduk daha uçtu o da.
I'd expect no less, Agent.
Hemen geçiyoruz bunda.
But can you keep up the pace?
Kolay kolay. Hop.
Agent, another launch site has been compromised. Go!
Wow, gidiyoruz arkadaşlar.
We lost you to repair, but we haven't lost your work.
Ve drift yapıyoruz.
In
Patladık. Evet, geçiyoruz. Güzel. Ayaklı oldu. Bu, ve hemen hızlı hızlı geçiyoruz. Hemen böyle drift yaparak ana çakıldık. La driftlerim çok kötü.
Repair, why are you doing this?
Saniyemiz bayağı bir azalıyor yanlış.
I've faced this before. She can do what we cannot.
Azalmamalı. Hemen bitirelim görevi. Ay arkadaşlar
Unite the world.
You mean control it?
hemen vurdum, dönelim bakalım. Oo, bir tane daha patlattım. Görüyor arkadaşlar, çok güzel patlatıyorum. Bu oyun çok komikmiş arkadaşlar. Hop vurduk bir tanesini. Oo, bir, bir tane daha çaktık ve patlattık ve oh, drifa gibi vuruyoruz arkadaşlar. Ve boom diye yapıştıracağız. Phew. Yapıştı arkadaşlar. Son olarak bunu yapıştırıyoruz. Patlattık evet arkadaşlar. Bunu da hemen geçiyoruz. Arkadaşlar. Allah, pa- paraları unuttuk arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu o da. Hop bakalım gidiyoruz. Uçtuk. Kaç kilometre? Oo, bay, bayağı bir atladık. Oo, oo. Yandan yandan terslikle vuruyorum. Yandan. Oo, oo, oo. Oo, oo, bu da efsane atışımı yapacağız şimdi.
It's already started the rocket ignition.
Ve bum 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 bum.
You'll have to improvise.
Vuruyoruz arkadaşlar. Ve patlattık. Arkadaşlar canımız çok olmalı şu an. Bayağı bir az canımız. Ve patlatacağız arkadaşlar. Bunu driftle geçiyoruz hemen. Arkadaşlar. Geçiyoruz. Tekrar. Ve bunu da vuramıyoruz. Bu tabii canımız çok azaldı. Ama yine de ölmemeye dikkatli oluyoruz yani arkadaşlar.
The control ring is out of range.
Bunu da patlatalım. Şimdi geldik bu bölüme. Arkadaşlar. Bay bay, kanalımızı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hoşça kalın.